Merhaba Börü Budun Teşkilatı takipçileri. Bugün, Hun İmparatorluğu'nun önemli ama gölgede kalan hükümdarlarından biri olan Bleda'yı anlatacağız. Attila'nın kardeşi olarak bilinen Bleda, Hun tarihinin en kritik dönemlerinden birinde tahtta bulunmuş, ancak onun hükümdarlık dönemi çoğunlukla kardeşi Attila'nın gölgesinde kalmıştır. Peki, Bleda kimdi? Hun İmparatorluğu'ndaki rolü neydi? Ve neden tarih sahnesinden silindi? Gelin, bu gizemli hükümdarın hayatına birlikte göz atalım. Bleda, 5. yüzyılın başlarında dünyaya geldi. Babası, Hun hükümdarı Muncuk'tu ve en az iki erkek çocuğu olduğu bilinmektedir. Bunlar Bleda ve Attila idi. Hun İmparatorluğu, Avrupa'nın en büyük güçlerinden biri haline gelmiş ve özellikle Doğu Roma İmparatorluğu'na yani Bizans'a karşı büyük akınlar düzenlemiştir. 434 yılında amcaları Rua'nın ölümüyle birlikte Hun tahtı Bleda ve Attila kardeşler arasında paylaştırıldı. Bu ortak yönetim, o dönemde Hun siyasi sistemine yabancı bir durum değildi. Çünkü kabile konfederasyonlarında genellikle ikili yönetimler görülürdü. Ancak tarihçiler, Bleda ve Attila arasındaki ilişkinin gerilimli olduğunu ve aralarında bir güç mücadelesi yaşandığını düşünmektedir. Bleda, tahtta kaldığı süre boyunca Hun politikalarını şekillendirme ve Bizans'a karşı üstünlük sağlama konusunda önemli bir rol oynamıştır. Bleda'nın hükümdarlık yıllarında Hun İmparatorluğu büyük bir güce ulaşmıştı. Doğu Roma İmparatorluğu ile 435 yılında yapılan Margus Antlaşması, Hunlar lehine önemli kazanımlar sağladı. Bizans, Hunlara yıllık 700 libre altın haraç ödemeyi kabul etti ve böylece Hunlar ekonomik olarak güçlendi. Aynı zamanda Bleda ve Attila yönetiminde Hun ordusu giderek daha organize ve disiplinli bir hale geldi. Bleda'nın yönetiminde Hunlar Bizans topraklarına baskınlar düzenlemeye devam etti. Balkanlardaki şehirler talan edildi. Halk Hun hakimiyetini kabul etmek zorunda kaldı. Bleda, Attila ile birlikte Hun ordularının başında bulunuyor ve bu süreçte Hun gücünü Balkanlarda hissettiriyordu. Ancak Bleda'nın yönetimi boyunca Attila'nın daha ön planda olduğu ve askeri zaferlerin büyük ölçüde onun ismiyle anıldığı dikkat çekmektedir. Hun İmparatorluğu yalnızca savaşla değil, diplomasiyle de büyüyordu. Bleda döneminde Bizans ile yapılan anlaşmalar, Hunların ekonomik gücünü artırdı. Özellikle Doğu Roma'dan alınan haraçlar, Hun ordusunun güçlenmesini sağladı. Bunun yanı sıra, Bleda'nın yönetiminde Roma ile barışçıl ilişkiler kurulmaya çalışıldı. Ancak bu barış uzun sürmedi. Hunlar ve Roma arasındaki gerilim, özellikle Roma'nın söz verdiği haracı geciktirmesiyle tekrar alevlendi.
Bleda'nın diplomasi konusunda Attila'dan daha uzlaşmacı olduğu düşünülse de, Hunların askeri gücünü korumak için sert politikalardan vazgeçmediği de biliniyor. O dönemde Hunlar, Germen kabileleri üzerinde büyük bir baskı kurmuş ve Avrupa'nın siyasi dengesini kökten değiştirmiştir. Tarihsel kaynaklar, Bleda ve Attila arasındaki ilişkiler hakkında çok fazla ayrıntı vermez, ancak iki kardeş arasında bir rekabet olduğu açıktır. 440'lı yılların başlarında Hunlar, Bizans'a karşı büyük bir saldırı başlattı. Tuna Nehri boyunca ilerleyen Hun ordusu, birçok Bizans kalesini ele geçirdi. Bu süreçte Bleda'nın rolü hakkında net bilgiler olmasa da, bazı tarihçiler Attila'nın bu dönemde gücü ele geçirdiğini ve Bleda'nın etkisini azalttığını öne sürer. Bleda'nın ölümünün tam olarak ne zaman ve nasıl gerçekleştiği konusunda kesin bilgiler yoktur. Ancak 445 yılı civarında Attila'nın Hun tahtının tek hakimi olduğu biliniyor. Bu da Bleda'nın ya doğal yollardan öldüğünü ya da Attila tarafından ortadan kaldırıldığını düşündürüyor. Birçok tarihçi, Attila'nın taht üzerindeki hakimiyetini güçlendirmek için Bleda'yı öldürmüş olabileceğini ileri sürmektedir. Bazı kaynaklara göre Bleda bir av sırasında Attila tarafından öldürülmüştür. Ancak bu iddianın kesinliği tartışmalıdır. Diğer bazı rivayetler, Bleda'nın doğal sebeplerle öldüğünü ve Attila'nın sadece kardeşinin ölümünden sonra Hun tahtında tek başına kaldığını belirtir. Bleda'nın ölümünden sonra Attila Hun İmparatorluğunu tek başına yönetmeye başladı ve Batı Roma ile Doğu Roma'ya karşı büyük seferler düzenledi. Attila'nın ismi tarihe kazınırken Bleda'nın adı neredeyse unutuldu. Ancak unutulmaması gereken bir gerçek var. Bleda, Hun İmparatorluğu'nun en güçlü olduğu dönemlerden birinde tahta çıkmış ve Hun siyasetinde önemli bir figür olmuştur. Eğer Bleda hayatta kalsaydı, Hun İmparatorluğu'nun geleceği nasıl şekillenirdi? Belki Attila ile birlikte daha uzun süre ortak bir yönetim sürdürebilirlerdi. Ya da Hunlar Avrupa'da daha farklı bir strateji izleyebilirdi. Ancak tarihin akışı Attila'yı tek lider olarak belirledi ve Hun İmparatorluğu onun komutasında en parlak dönemini yaşadı. Bleda'nın ismi Attila kadar bilinmese de, onun yönetimde olduğu dönem, Hunların altın çağlarından birine denk gelmiştir. Onun liderliği, Hunların Roma ile olan ilişkilerini güçlendirmiş, askeri sistemlerini geliştirmiş ve Avrupa'nın siyasi dengelerini değiştirmiştir. Eğer Bleda'nın hayatı daha uzun sürseydi, belki de Hun İmparatorluğu çok daha farklı bir yol izleyebilirdi. Hunlar hakkında yazılmış tarih kitapları ve kronikler genellikle Attila'ya odaklanırken, Bleda hakkında bilgiler daha azdır. Ancak o, Hun tarihinin en kritik dönemlerinden birinde tahtta bulunmuş ve imparatorluğun yönünü şekillendirmiştir.
Bleda, tarih sahnesinde genellikle ikinci planda kalmış bir figür olsa da, Hun İmparatorluğu'nun yükselişinde önemli bir rol oynamıştır. Onun liderliği, Attila'nın büyük fetihlerinden önceki kritik dönemi şekillendirmiştir. Türk tarihine dair daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.